Bağlıyam risalətə, Babək kimi doğran əməyə cəsarətə. Düşəm əgər
Ve şimdi rakibi geliyor kırmızı köşeden. Ev sahibi sporcu, ona fırtına diyorlar. Çünkü o Doğan Kılıç.
عبد القادر هو يا لنا جدي يا الرسول، عبد القادر هو يا لنا جدي يا الرسول، المدد مك جاك النور صاحب سر برهاني.
Fırtına Doğan Kılıç. Evet değerli spor severler, işte gecenin 7. karşılaşması için önce mavi köşede Mersinli sporcu, 72 kilogram ağırlığında, 23 yaşında, 1.76 boyunda, profesyonel kariyerinde 16 maç yaptı, 13'ünü kazandı. 5 kez knockout ederken rakiplerini sadece 3 kez mağlup oldu. Antrenörlüğünü ve menajerliğini Türkiye'de çok önemli dereceleri olan çok büyük bir spor adamı Fikri Arıcan yapıyor. Ona helikopter diyorlar. Ömer Faruk Yabaş.
All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group.
Ve rakibi kırmızı köşede 72 kilogram ağırlığında, 25 yaşında, 1.76 boyunda, profesyonel kariyerinde 18 maç yaptı, 17'sini kazandı ve üstelik 15'inde knockout etti rakiplerini. Sadece bir kez yenildi. Dinamik Spor Kulübü'nden geliyor, Seda Aygün yapıyor antrenörlüğünü. Bu akşam köşesinde Cevahir Denen'le geldi ringe. Ona fırtına diyorlar çünkü o Doğan Kılıç. Ve izleyeceğiniz mücadeleyi hakemlerimizden Sayın Cumali Kılıç yönetiyor.
Gecenin 7. karşılaşmasında Ömer Faruk Yabaş'la Doğan Kılıç karşı karşıya gelecek. 72,5 kilo müsabakası.
Evet, Doğan Kılıç 25 yaşında, 18 maça çıktı. 17 galibiyeti var. 15'i knockout'ta, bir knockout makinesi Fırtına Doğan Kılıç kırmızı köşede. Mavi köşede Ömer Faruk Yabaş 23 yaşında, o da 16 maça çıktı. 13 galibiyeti var. 5 knockout, 3 mağlubiyet. Bu karşılaşmayı kickbox milli takım antrenörü, organizatör ve uluslararası menajer Öztürk Akpolat'la değerlendireceğiz. Öztürk Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Gerçekten genç sporcular ama maç sayıları oldukça fazla, tecrübeli isimler ve knockout sayıları da çok yüksek.
Hocam çok elit bir maç. 71 kilonun önemli isimlerinden iki sporcu şu anda ringde ve bu maçı ben de merak ediyorum sonucunu. Her an her şey olabilir.
Evet. Bir kez daha hatırlatalım. Mavi köşede Ömer Faruk Yabaş, kırmızı köşede Doğan Kılıç. Gecenin belki de en heyecanlı karşılaşmalarından bir tanesi diyebiliriz. Çok kontrollü başladı iki sporcu da.
Çok teknik iki sporcu. Teknik kapasitesi yüksek iki sporcu ve knockoutçu sporcu.
Evet. Bak, o müthiş bir high kick geldi orada kırmızı köşede ama hemen cevap veriyor orada Ömer Faruk.
Ben açıkçası bu maçın 3 round oynanmasını istiyorum. Gerçekten güzel maç olacak.
Ama bir knockout çıkma ihtimali de yüksek.
Ama çok yüksek. Çok yüksek. Çok da temkinliler. Çünkü birbirlerini çok iyi tanıyorlar.
Evet.
Her an bir kontra gelebilir endişesiyle.
Boşluk vermek istemiyorlar.
Tabii kesinlikle. Doğan tabii burada ev sahibi olduğu için ev sahibi olmanın avantajını kullanmaya çalışacak. Ama Ömer bir ay önce bir maç yaptı. Çok başarılı performans sergiledi. Fikri Arıcan hocamızın sporcusu.
Evet, Fikri Arıcan hocamızın sporcusu. Çok kontrollüler şu anda.
Salon buz kesti farkındaysanız.
Evet, bir sessizlik <laughs> oldu öyle.
Evet. <laughs> Şu anda o
Oo. Hemen bir atak geliyor orada Doğan'dan.
iki sporcu da çok kısa mesafeden çok yüksek tekme ve dizler yapma kapasitesine sahip. O yüzden Ömer fark edip kesti Doğan'ı.
Oo.
Değerli izleyiciler, STV ekranlarındayız. Öte yandan şu bilgiyi de vermek istiyorum. Bu müsabaka STV YouTube ve STV Facebook sayfalarından da canlı olarak yayınlanıyor.
Bu arada salonun atmosferi de çok iyi maşallah. Eskişehirliler doldurmuş salonu. Ortada bir round.
Evet Öztürk Hocam, bu roundu bir değerlendirebilir misiniz teknik anlamda?
Ortada bir round. Yani iki sporcu da birbirini tarttılar. Açık aramaya çalıştılar. Çok hızlı başladılar. İki sporcu da birbirini iyi tanıdığı için kontrolü birbirine karşı sağladılar. Ortada bir roundla birinci köşeyi round tamamlayıp köşeye gittiler. Şimdi taktik alıyorlar her köşeden. Her iki sporcu da. Bak, evet, ortada bir round.
Evet, ortada geçen bir round oldu değil mi?
Bakalım ikinci roundda neler bekliyor bizi. Burada köşe adamlarının çok önemli rolü var. Çünkü her zaman bizim sporlarda maçı köşe kazanır.
Kesinlikle. Ve sporcuların da aldıkları direktifleri en iyi şekilde uygulaması gerekiyor.
Kesinlikle. Burada en zor iş şu anda hakemin. Bu çok, çok riskli bir maç olduğu için.
Kesinlikle. Şimdi masa hakemleri de zaten yanımızda çok dikkatli bir şekilde müsabakayı takip ediyorlar. İkinci round bakalım neler getirecek bize.
Şimdi ikinci roundda Ali Bey, ikinci roundda her iki sporcu da kontrolü ele almaya çalışacak. Çünkü birinci round ortada geçti.
Evet.
Bakalım kontrolü kim sağlayacak?
Hem risk almaları lazım hem de o riski alırken de çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
Kırmızı köşe Fırtına, Doğan Kılıç, mavi köşe Helikopter, Ömer Faruk Yabaş. Hızlı başladı karşılaşma. İkinci roundda hızlı başladı. Bakın yumruk ve tekme kombinasyonları, ortalık karıştı, ortalık karıştı. Buradan bir knockout gelebilir. Buradan ters bir yumruk çıkabilir. Çok sert geçiyor maç.
Çok fena. Bu maç salonu coşturdu.
Özellikle o ikinci rounddaki o başlangıç gerçekten salonu coşturdu.
Evet.
Artık ben sayamıyorum yumrukları, tekmeleri. Bir anda kızışıyor ortalık.
Dediğim gibi yani hakemlerin işi zor Ali Bey.
Şimdi böyle giderse 3. roundu kondisyon belirleyecek. Çünkü çok hızlı süren bir maç.
Kesinlikle.
Hızlı başladılar, hızlı devam ediyor. Çok keyifli bir maç ayrıca.
Yani gözümüzü ayıramıyoruz çünkü her an her şey olabilir bu karşılaşmada. Dikkatle takip ediyoruz biz de.
Gerçekten satranç gibi bir oyun.
O ikinci roundun başındaki fırtına bir anda sessizliğe bıraktı.
Taktiğe döndü.
Taktiğe döndü ve her an yine her şey olabilir.
Oo. Sert bir middle kick orta seviye.
Evet, yine
Karşılık geldi. Doğan'dan hemen. Doğan'da farkındaysanız karaciğer bölgesinde bir tahriş var.
var.
Evet.
Burada bir high kick. Çok kontrollüler.
Şu an görevli arkadaşlar bile çok temkinli farkındaysanız.
Evet. <laughs> Herkes dikkat dikkat kesilmiş müsabakayı takip ediyorlar.
Evet.
Çünkü ya gözünüzü ayırdığımız anda her an bir yumruk da çıkabilir.
Evet. Son 10 saniye bakalım.
Son 10 saniyede bir aksiyon alabilecek mi sporcular? Çok fazla girmediler birbirlerinin içine. Evet.
Evet.
Hemen bir round değerlendirmesi.
Yani ikinci roundda ben yine ortada diyorum. Çünkü ikisi de karşılıklı bir şekilde atıştılar. Tekniklerini uyguladılar. Yine biraz daha, bir tık daha Ömer biraz daha sert vuruşlarıyla Doğan'ı yıpratmış gibi gördüm ben. Karaciğer üstünde biraz tahrişler var.
Evet ama yine ortada geçen bir karşılaşma. Yani hakemlerin işi çok zor.
Tabii ama Doğan da cevabını verdi tabii ki, Doğan da cevabını verdi. Ben bu roundda ortada diyorum. Bakalım 3. roundda sporcuların kondisyonu nasıl olacak?
Ve final rounduna geliyoruz artık. Burada dananın kuyruğu kopacak diyebiliriz.
Evet. Evet. Köşeler son taktiklerini verdiler. 3. ve son roundda normal kurallarda roundumuz başladı.
Ses seyircilerimize kadar gitmiştir tabii ki.
Bakın yine hızlı başlayan bir round. Yine kontrollüler.
Çok denk bir eşleşme olmuş Ali Bey.
Evet, evet.
Ben bu vesileyle
Bakın müthiş tekmeler, müthiş tekmeler, müthiş bir high kick de geldi oradan.
Ahmet
Tam önümüzde ortalık kızıştı. Tam önümüzde ortalık kızıştı. Öztürk Hocam çok sakin geçiyor.
fena
Bir anda bir o tansiyon yükseliyor, alevleniyor.
alevleniyor.
Tekrar böyle bir tempo iniyor.
Aynen.
İnanılmaz bir karşılaşma.
Tam o konuyla alakalı bir şey söyleyecektim. Ahmet hocamızı tebrik ediyorum. Eşleşme çok denk olmuş. İki tane kaliteli sporcu gerçekten burada kickboksu sergiliyorlar. Tebrik ediyorum.
Ve kickbox'un da bütün tekniklerini de adeta burada sergiliyorlar.
Kesinlikle.
Bakın yine kızıştı ortalık. Yine kızıştı. Hakemlerin işi çok zor. Gerçekten çok zor hakemlerin işi. Çok kontroller artık bu round'un sonlarına doğru. Bir kaza yaşamak istemiyor iki sporcu da. Hemen özür diledi Ömer Faruk. Çok dengeli gidiyorlar bu round'un sonlarında. Bir ters bir yumruk, ters bir tekme almak istemiyorlar. Hocam ne diyorsun? Müthiş bir low kick gel hemen arkasından tekrar.
Evet. O güzellikte bir yerden sıçrayış geldi Ömer'den.
Ömer Faruk da hemen cevap verdi. Kıran kırana bir karşılaşma adeta, evet, kıran kırana bir maç. Son anlar artık. Evet, son 10 saniye.
Son 10 saniye.
Buradan bir şey çıkar mı?
Çok zor.
Bitti.
Evet.
Evet, bakalım artık söz hakemlerde.
Evet, güzel bir maç oldu.
Söz hakemlerde.
Gerçekten son zamanlardaki en denk ve en kaliteli maçlardan birisi.
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel bir eşleşme. Bakalım kim kazandı? Birazdan Tarık Sayın açıklayacak.
Değerli spor severler, seyir zevki doruklarda müthiş bir maç çıkarttı her iki sporcu da. Kesinlikle Türkiye'nin en iyi 72,5 kilosu. Alkışlar onlara gelebilir mi lütfen? Elbette bu izlemiş olduğumuz mücadelenin bir tek kazananı var ve işte o kararı da hakem heyetimizden şimdi teslim alıyorum kapalı olarak. Bakalım izlemiş olduğumuz bu mücadelenin kazananı kim? Hakemlerimiz az önce izlemiş olduğunuz gecenin 7. karşılaşmasında 3-0'lık skor kararıyla izlemiş olduğunuz mücadelede kazanan tarafı kırmızı köşe Doğan Kılıç olarak belirledi. Ve işte centilmenlik burada. Az önce kıran kırana dövüştüler ve centilmence birbirlerine sarıldılar. İşte rakip antrenör Fikri Arıcan, sporcuları diğer tarafta Ömer Faruk Yabaş sarılıyor. Gerçekten müthiş bir maç çıkarttılar Sayın Sercan Bayrak. Düzeltelim. Sayın Vedat Bekir Kahya Beyefendi takdim edecek kazanan sporcu Doğan Kılıç'ın kupasını.
Down, that's how we already know. Winter's here. My dog will probably do it for Louis Bell. That's just all he know. He don't know nothing else.
Evet, Vedat Bey burada. Kupayı hemen takdim alalım. Evet. Kazanan sporcumuz Doğan Kılıç'a takdim gerçekleşiyor şimdi. Bir diğer kupa içinde Cevahir Hocam seni alalım madem buradasın. Ayağının tozuyla Glory'den Bahram Recepzade'nin arkasından geldin. Hoş geldin, sefalar getirdin. O zaman Ömer Faruk Yabaş'ın kupasını da Cevahir Hocamız takdim etsin. Ve yine bir plaket takdimimiz olacak. Sayın Vedat Bekir Kahya Beyefendi'ye Ahmet Çetinkaya gecenin anısına plaketini takdim ediyor. Ve fotoğraf karesine giriyorlar artık. Sevgili Öztürk Akpolat ve Ali Baransel yayında sizlerle. Öztürk ve Ali Hocam sizdeyiz.
Evet Öztürk Hocam, maçın galibi Doğan Kılıç oldu. 3-0'la nasıl yorumlayacaksın?
Evet.
Çok ince detaylar belirledi karşılaşmayı.
Yani evet hocam, ilk iki roundu ben ortada gördüm.
Evet.
Üçüncü rounddaki özellikle Doğan'ın o süpürme tekniğinde K1 kurallarında low kickler çok önemli.
Evet.
Yani etkili vuruş, o sporcuyu etkilemesi, düşürmesi, onlar belirleyici oldu diye düşünüyorum ben. Tabii ki bu maçın bir kazananı olacaktı. Hakemler demek ki bu yönde bir karar verdiler. Ev sahipliğinin avantajıyla maçı kazanmayı bildi. Ben tebrik ediyorum Doğan Kılıç'ı.
Evet. Zaten müsabaka sonrasında da son derece centilmence görüntülere tanıklık ettik.
Kesinlikle.
Kadromuzla ilgili hepinize iyi seyirler diliyorum. Lütfen ayrılmayın. Gecenin bir ana maçı daha var.
Evet, o gecenin bir ana maçı dedi ama 8 maçın 8'i de gecenin ana maçıydı. Bunu da belirtelim. Heyecandan tabii ki bazen oluyor böyle şeyler değerli spor severler. Fotoğraf çekilenler Doğan Kılıç. Bu arada Doğan, sana da bir mikrofon uzatmalıyım. Ev sahibi olarak sen de neler söylemek istersin? Burada seni destekleyen birçok kişi var.
Cümleten herkes hoş geldi. Şehir dışından gelen misafirlerimiz de var. Ankara, Bursa, Balıkesir ve ismini hatırlayamadım daha birçok il. Hoş geldiniz. Sponsorlarım Çokogusto ve Atabey Sigorta'ya çok teşekkür ederim. Spora ve sporcuya verdiği katkıdan dolayı. Buradaki başarılarımızın aslında görünmeyen yüzünde çok fazla şeyle mücadele ediyoruz. Çok fazla mesai var, gözyaşı var, kan var, ter var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bu kadar söyleyeceklerim.
İşte bir sporcu bu kadar güzel konuşabilir ama onun işi konuşmak değil. Onun işi yumrukları sallamak, tekmeleri saymak. Alkışlarınızla Fırtına Doğan Kılıç.
All of these hoes, I made all records I produce. I might take off.